Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya hayatını da anlamak zorundayız bu yüzden. Nasıl bir dünya hayatı yaşadı? O yaşadığı hayata Allah bizi mahkum ediyor. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı hayatı yaşayacağız biz. Evet, o Mekke'de, biz İstanbul'da yaşıyoruz. O Medine'deydi, biz Diyarbakır'da olacağız. Ama toprak aynı toprak, gıda aynı gıda, insan olarak aynı Adem'in çocuklarıyız. Ağzımızdan çıkan sözleri, gözlerimizin baktığı şeyleri, elimizin tuttuklarını, ayaklarımızın yürüdüklerini Resulullah'a benzeteceğiz biz aleyhissalatu vesselam. Yoksa hepimizin bahçesi hurma bahçesi olsun, Müslüman olalım diyecek halimiz yok bizim. İnsan olarak, Müslüman olarak yaptığımız şeyler Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın standardında olacak.